bizzat dediği halde adam çıktı oradan bak millete vaz ediyor şimdi utanmadan bu millet bunların vaazını dinlerse ne olur ondan sonra camiler dururken salonlarda ne işimiz var çıkıyor bunu söylüyor camide aynı yazı yeni sefakta çıkıyor dikkat edin ne var şimdi bunda ve bu adam ve bunun gibi üç beş ben beşi bir yerde diyorum öyle bir beşi bir yerde bir tane daha sonra ilak oldu altı oldu Bunlar ödül merasimine katılmadılar. Efendi protesto ediyorlar. Ve efendi yanlış yapıyor diyorlar. Bu demektir. Bu demektir. Ben size çok iyi dikkatle söyledim. İlan etmiştim. Ne dedim? Oraya katılmayan, İsmail ileri gelen, geçen, geçinip de efendinin o mutlu gününde oraya katılmayanlara bir soru bir de çarpı koyun dedim. Ve onları siz şimdi tespit edin bakalım. Zaten tespit el Yakında maşallah her taraftan haber patlaması var. Çıkacak bunlar meydana. Siz ne efendim ekmeğinden büyüdünüz. Efendi Hazret sizi yetiştirdi. Size nasip makam verdi. Sizi adam etti. Sizi bir yerlere getirdi. Şimdi kalkıyorsun. Efendim ödülüne ihtiyacı var? Efendi sevmez böyle işte. Yahu kendi sesiyle diyor ben istedim. Alimleri ben çağırdım diyor kendi sesiyle. Siz ne kadar müfteriysiniz ya. Lütfen bu adamlara itibar etmeyin. Bunlar sakalına sarığına aldanmayın. Allah rızası için ben size doğruyu söylüyorum. Bunlar sohbetlerine gidilmez ya. Bunlar devamlı efendiden bir şey duyuyor tersini çıkıp kürsüde söylüyorlar. Bizim yanımızda şahidim de var kaçta. Efendi diyor ki ben serbest ettim bu işleri. Adam çıkıyor diyor ki zor açı diyor bir kerelik. Ya bu kadar efendinin sözünü değiştirmek olur mu? Efendi Hazretleri başımızda hayatta ne buyurursa bunu yapmak lazım. Bak konuştuğundaki ifadeleri görüyorsunuz. Fitnelerden sakınalım. O söz, son sözde büyük bir mana var. Bu iyi olmadı. Yani o sabah mübarek namazdan sonra Ne min veraik dedi Arapça. Çok fasih bir ibaredir. Bu Arapça bilenler anlar onu. Ne min veraik. Biz senin arkandayız. Üzülme dedi bana. Yani bu iftiradan sonra. Bazı şeyler söyledi. Demek dedi cemaat bölündü. İlk olarak bu bölündü lafını duydum. Ondan sonra da Hz. Muaviye meselelerini unutmayalım dedi. Buna göre biz dikkatli olalım. Öldürülen olalım, öldüren olmayalım. İftiraya uğrayan olalım, iftira atan olmayalım. Gün Abdullah maktul ve la tekün Abdullah el-Katil. Onun için biz bunlarla uğraşmayacağız. Ve bu iç hesaplaşmalara bulaşmayacağız inşallah. Bizi Allah bu zamana kadar korudu. Bundan sonra da uzak tutar inşallah. Zaten benim bir derdim yok ki. Hoca diyor geri çekil seni öldürürler. Yahu zaten ecelimden evvel öldüremezler. Ecelim geldiyse de yatakta koca karı gibi öleceğim ama bari bir işe yarayayım da ölürüm. Hayır beni ecelimden evvel öldüremezler ki. E ben efendiden izin istiyorum geri durmak yok diyor. Koydu bizi bir işe. E ben şimdi o mübarek günde orada Görüyorsunuz ortalığı. O kadar Arapça konuşmalar. E birkaç Türkçe izah yapmasam ne olacaktı o programda? Ne anlayacaktınız yani? Mecbur vazifeliyiz. Biz de orada öne çıkmak, yukarı oturmak derdindeyiz vallahi Valla çok büyük nazar da oluyor. Ben en dipte en geride oturmayı seven bir adam ama ben Efendi Hazretleri'nin şerefi itibarı olan böyle alemi uluslararası bir toplantıda şurada Arapça yanlış okursun, manayı yanlış anlarsın, rezil olursun. Bak orada şimdi simultine mi diyorlar ona? Simultene tercüme mi? Kulaklık vermişler. Şimdi bugün de bakıyorum bir kulaklık. Adam orada diyor ki Muhittin Avame diyor, Muhammed Avame'nin oğlu diyor. Orada tercüme ediyor size adam. Orada diyor ki kardeşi diyor yani. E bugün dinledim. E bu kadar yanlışlar olma ihtimali var. Adam orada müceddit olduğunu efendi ilan ediyor. Kalkıp adam hiçbir ma, Türkçe bilmiyor, bir şey bilmiyor. Manayı bilmiyor ve hatta bizim hocayım geçinenlerden de bir şey bilen yok yani. Şimdi Arapça konuşur ama bir şey anlamaz. Eski bir müftü vardı. Öldü. Arafat'ta koşa koşa gidiyor. Nerenin müftüsü demeyeyim, oralı biri oluyor, bana gönül koyuyor ya. Ondan sonra dediler, hoca ben nereye gidiyorsun? Dedi, Araplara vaaz etmeye gidiyorum. <laughs> Biliyorlar, çok da ilmi yok. Ya dedi, hoca Araplar Türkçe bilmez, sen Arapça bilmez. <laughs> Nasıl vaaz edeceksin? E şimdi adam oradan oğluna kardeşi diyor, bilmem ne diyor. Orada bir yanlış olsa, bütün canlı yayın El Ceziresi var, El Risalesi var, Arap kanalları var, Türk kanalları var. Ayıp değil mi biz? Efendim şerefine gelmişler yani. Mecburen orada duruyoruz. Yoksa biz kapının son şeyiyiz ya. Mandalın en sona gideriz. Gitmesini de biliriz ama burada dur burada duruyoruz. Şimdi yani burada yanlış anlamanın kıskanmanın bir manası yok ama kıskançlık akıl işi değildir. Yani o mantıkla falan o ikna edemeyiz. Allah şifa versin. Amin. Bir sıkıntı var. Sıkıntı var. Ama kesinlikle biz efendim izinsiz hiçbir ne gösteriye katılırız. İzinsiz hiçbir toplantıya katılmayız. Ondan sonra izinsiz hiçbir broşür broşür dağıtmayız. İzinsiz bilmem ne siz hiç böyle bir pankart mankart açmayız. Bunlar bizden uzak, biz bu işlerden uzak. Bugüne kadar bizim yolumuzu, siretimizi takip edenler ki ekseri içinizde kardeşlerimiz de var. Biz böyle bir şeyler hiç bugüne kadar yapmadık ama e, Abdü de izin almıştık. İzin alınca efendim kenara afiş asılır izinli. Ama izin alınmadığı zaman insanlara gelin şöyle gel. Bir de uydurdular Çarşaflı gelin, cübbeli gelin. Ya adam zaten pantolonlu, oraya gelmek için cübbe giyer mi? Niye giysin? Saçmalığa bak ya. Sanki Kabe'ye gidiyordu, ihramsız gelmeyin dedik ya. Herkes örtülü kendine göre canım, çıplak değil ki millet. Allah Allah. E şimdi bunu da bize iftiralara gönderiyor. 29 Ekim'i istedi, al bir iftira daha. Bu kadar iftira bir arada, yani Allah Teala bu kadar yalanı, bu iftiraları kim yaptırdıysa, kim sebep olduysa Allah Teala lanetini yalancıların ve iftiracıların ve cezalarını, azaplarını onların üzerine celbeylesin. Amin. <laughs> Çünkü Rabbim buyuruyor ki ve kedel genezil ''İftira iftira yapanlara dünyada Rablerinden gazap, dünyada zillet ve alçaklık ve ahirette de bela ulaşacaktır diyor biz iftiracıları böyle cezalandırırız. Ve Efendi Hazretleri hakikaten bu işe çok rahatsız oldu. Hatta bugün yine soruyor. Hatta ismini de söylüyor. Bu adam niye böyle yaptı? İsmini de söylüyor. Hepsi orada susuyor. Çünkü Efendi Hazretleri'nin her şeyden haberi var Allah'ın izniyle. Ne buyuruyor orada sözünde? Duydunuz onu. Benim her şeyden beni kimse parolamız bu olsun. Efendim Hazretleri'nin bu sözü parolamızdır. Benim her şeyden haberim var. Benim şey kandıramaz. Onun asli sözüdür o. Onun için kimse Allah dostlarıyla uğraşmasın. Kimse onlar ölür de bize bir şey bir kemik kalır diye beklemesin. Çakallık yapmasın. Herkes onun hayatında ölmeyi ve onun eliyle gömülmeyi istesin. Ondan sonrası tufan. Efendim bize de o hayat lazım değil. Onunla yaşıyoruz elhamdülillah. Ya mübarek de tabi yaşlandıkça gençleşiyor. E tabi bir hesap yaptılar. Adamla asansöre bindik. Efendi Hazretleri ağır yoğun bakıp adam demez mi ki büyük günü hazır olalım. Hoca. Ya adam geliyor. Baş sağlığı diyecek orada hanımın ailesine. Şey geçmiş olsun diyecek diyor ki başınız sağ olsun. Yani bilinç altında vefat etmiş haberiyle geliyor. Çünkü bazı doktorlarla görüşüyor falan. E şimdi ümit yok. Ya ümit yok ama sana göre ümit yok. Doktor bizim efendim kardeşimiz anlatıyor. O kadar zor duruma geldi. O kadar yani çok seneler evvel ciğer miğer efendim bitti bitecek falan derken kulağına eğildim diyor. Yoğun bakımda. Dedim ki efendi hazretleri bu kadar insanlara himmet edip şifa Allah'ın izniyle şifaya nasıl sebep oluyordunuz? Şimdi bir kendinize himmet edin. Komata gibi zannedersin. Başını böyle salladı diyor. Beş dakika içinde bütün veriler düzeldi. Ve bütün doktorlar geldi. Ciğer mer, daha geçen gün orada bir esas doktoruyla ben yanında bulundum. Diyor ki her şeyi elhamdülillah maşallah deyin. Maşallah lakut bütün tahlilleri herkesten iyi. Ciğer tertemiz dedi. Bilhassa duydum onu ya. Yani. Bu böyle bir zattır. Allah başımıza nesil etmesin. Yokluğunu göstermesin. Ya bu ümmet için yani Hüsame Rıfay Hazretleri'nin konuşması inşallah tercümesini Arifan'dan okursunuz. Orada neler söylüyor. Biz diyor Mahmud Efendi Hazretleri'ni evvelce duyuyorduk. 320 alime niyabeten. Konuşmanın başında diyor ki kendime asaleten bulunan ulemaya niyabeten konuşmayı bana verdiler diyor. Hepsinin muvafakatı var. Efendim biz duyardık. Ama diyor gördüğümüz vakitte tabii çok müştak olduk. Ne zaman görüşeceğiz? O, o ilk görüyor. Ama velakin görünce biz anladık ki hadis-i şerifte onlar görüldüğü vakit Allah hatıra gelir. Hadis-i şerifine mazhar olmuş bir zat olduğunu gördük diyor. Ondan sonra o zat ki diyor, Öyle Allah dostları var. Ne alışveriş, ne ticaret onları zikirden, namazdan, sekattan alıkoymaz. Bu ayete mazhar olmuş diyor. Habibim seninle sözleşenler Allah ile sözleşmiş olurlar. Allah'ın kudreteli onların elinin üstündedir. Ahd-ı kerimesinin mazhar olmuş. Nazara sonra yurtta var ve Allah. Peygamber'e itaat eden muhakkak Allah'a itaat etmiştir. Bu ağacın sırrı mazhar olmuş. Resulullah'ın tam halifesi ve varisi diyor. Neler söylüyor ya? İbn-i Saad'ın et tabakatül kübra isimli eserinde sahip bir rivayetle zikrettiği şey aklıma geldi diyor görünce. Nedir o? İmam Mesruk tabiindendir. Diyor ki çok sahabeyle görüştüm diyor İmam Mesruk Hazretleri. Yani Resulullah görmemiş sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi'in olduğu için. Yani çok sahabeyle görürsün. Bir sahabe gördüm diyor, onun suyu bir kişiye yeter. Bir, bir, feyzi. bir tanesi iki kişi, bir tanesi on kişiye. Öyle sahabeden kişiler gördüm ki dünya gelse bitiremezler. İşte i̇bn Mesud onlardandır diyor İmam Mesud. Lübnan Müftüsü de diyor ki yani Mahmud Efendi Hazretleri görünce anladım ki bütün dünya yanına gelse ilmiyle, hikmetiyle onları doyurur. Ondan sonra yüce manevi desteğiyle de Onları manen sülük ettirir, Allah'a kavuşturur diyor. Bunu gördük diyor adamlar. Nasıl gördük biz? 40 senedir biz bir şey anlamıyoruz ya. Ama Allah işte birden adama bir fütuhat veriyor, bir fiyuzat veriyor, bir açılım veriyor. Nura kargolduk diyorlar. O kadar ya efendim güzel ifadeler. Ve ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu dinle Allah'a eb'atü, alâ râsü kulli meyetisene, ve yüceddü li ümmet Allah her gün senenin başında bu ümmetin din işini yenileyecek, yani ölmüş sünnetleri diriltecek, canlanmış bidatleri, hurafeleri öldürecek, bir müceddit gönderecek. Bu hadis-i şerif sahittir ve bu davuttadır. Yani Kütüb-i Sitte hadislerindendir, herkesin dinde muhtemel Yoğurdu Bekşi diyen yok, herkes kendi hocasına müceddit diyor. Ya tamam da kardeşim...